Arkadaşlarımızdan Ali İhsan Bahadır geçen pazar günü çöp tenekesine çöp atıyor. Belediyenin çöp bidonlarına. Şu ayeti kerimeleri buldu. Allah aşkına görün. Bunu çöpe atan, bu Hilye-i Fahri Alem, bunu çöpe atan bir Müslüman evinden aldı da attı. Gavur olamaz. Gavur bunu asmaz. Şu Besmele-i Şerifi çöpe atan, bu derecede sukut eden bir adam, benim gibi TC vatandaşı, Besmele'yi gavur bile atmaz. Gavur dahi bunu atmaz. İnançsız Müslüman da hiç olmazsa satar. Bu da çöpten çıktı. Bu da çöpten çıktı. Allah aşkına şunu çöpe atan bir millet bizim içimizden çıktıysa, bu belhum adal, belhum adal hayvandan aşağı düşmüş. Bunlar bir Müslüman evinden çıktı. Hepsi de eski, dikkat ediyorsanız. Ya babasından kalmış ya dedesinden kalmış. Bunu kim yaptı bilmiyoruz. Ama muhakkak yapan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır ve gayrimüslim değildir kanun nazarında. Nüfus kaydında asla. Bunlar bir gayrimüslimin evinde olamaz. Bu ya babadan kaldı ya dededen kaldı. Sukutun derecesine bakın. Kemal'in ihanetinin bizi vardırdığı noktaya bakın. İçimizden besmeleyi belediyenin çöp bidonuna atan adam çıkıyor. Ya Rabbi, ayet diyor ki tehlikûne bimâ enzele. İçimizdeki nadanların yüzünden bizi helak eder misin Allah'ım? Aman ya Rabbi, şu adamın hareketi gadab-ı ilahiye davet etse, milyonla Müslümanın başına bela gelir. Kur'an diyor ki o beladan sakının ki içinizde sadece müstahak olana gelmez, umumunuza gelir.